Türkiye bir büyük felaketin, deprem felaketinin acılarını sarmaya çalışıyor. Yurttaşlarımız büyük bir dayanışma örneği sergiliyor. Tüm yurdun dört bir tarafından yurttaşlarımız en gencinden en yaşlısına ellerinden ne geliyorsa deprem bölgesindeki acı çeken yurttaşlarımıza bir parça derman olabilmek adına her şeylerini vermeye çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Kimisi üstündeki pardesüsünü veriyor, kimisi harçlıklarından biriktirdiği parayı kumbarasından çıkarıp veren çocuklarımız da var. Hele Batman'da bir teyzenin görüntüsü vardı ki hakikaten insan e, bu ülke bunca yolsuzluğa rağmen hala çökmediyse böyle teyzelerin varlığı üzerinden e, sürüyor yaşam diye düşünüyoruz. Batman'da bir teyze e, yardım toplayan aracın yanına gidiyor ve verebileceğim hiçbir şeyim yok deyip üstündeki pardösüsünü çıkarıp oradaki görevliye verip gidiyor. Hakikaten e, Türkiye'nin yurttaşları bu. Bir yandan büyük yolsuzlukların, büyük soygunların ne yazık ki yaşandığı özellikle son yirmi yılda ama ağırlıklı olarak da on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Özal Cumhuriyeti'nden bu yana başlayan ve gittikçe Erdoğan Cumhuriyeti ile derinleşen bu yolsuzluk rejiminin içerisinde böyle Batmanlı teyze örneklerimiz de var. Ege'den, Trakya'dan, Karadeniz'den, yurdun dört bir tarafından deprem bölgesine yardım gönderen yurttaşlarımız da var. Evet, biz tabii bu e, sürecin niye böyle olduğunu konuşmaya devam etmek zorundayız. Deprem olacağı belli. Bu konuda neden önlem alınmadığı, depremle ilgili devletin yapması gerekenlerini neden yapmadığını sorgulamayı sürdüreceğiz. Bunun zamanı değil diyenler, bunların sorgulanmasını istemeyenler. Bunun tam da zamanı, çünkü Türkiye bir deprem bölgesi. Yeniden ve yeniden bu depremleri yaşayacağız. İşte Celal Şengör hocalar, Naci Görür hocalar hem üçüncü fayın önümüzdeki süreçte kırılabileceğini ve bir Hatay-Adana hattına doğru yeni bir etkinin söz konusu olabileceğini söylüyorlar ama bir yandan da İstanbul depreminin gittikçe yaklaştığı da yine deprem bilimcilerimizin, jeologlarımızın uyarıları bu yönde. Çünkü doksan dokuzda olan depremin ardından bir otuz yıl içerisinde beklenen bir depremde işte bunun yirmi üç yirmi dört yılı gitti. Geriye kaldı beş altı yıl. Yarın da olabilir, beş yıl sonra da olabilir. Ama buna hiçbir hazırlık yok. Üstelik doksan dokuzdan sonra kısmen başlamış hazırlıkların da e, görece olarak etkisi ortadan kaldırılmış oldu. Toplanma alanlarımızı kaybettik, A V M'lere e, verdiler e, ve İstanbul e, dayanıksız yapılarının e, çokluğu nedeniyle de büyük bir yıkımı yaşayacağı görülüyor. O nedenle bu uyarıları döne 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 dilimizde tüy bitene kadar yapmaya devam edeceğiz. Bugün siyaset günü değildir deme palavrasını bir kenara bırakıyoruz. Siyaset depremin etkilerini azaltma işidir. Aynı zamanda hükümetler bu işler için seçiliyorlar ve neleri yapmadıklarını ve neleri yapmaları gerektiğini uzmanların görüşlerini de aktararak anlatmaya, anlatmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Ve tabii burada eksikliklerin zihniyetini, arkasındaki anlayışı, arkasındaki ideolojiyi de sorgulamamız gerekiyor. Anımsayacaksınız bakın Erdoğan ne demişti? İstanbul'a ihanet etmiştik demişti değil mi? Tam o cümlesini de bulayım. Şöyle demişti. yirmi bir Ekim iki bin on yedi tarihinde biz bu şehre ihanet ettik, hala da ihanet ediyoruz. Evet, bunu söylemişti Erdoğan bundan beş yıl önce. Kuşkusuz ihanet ettikleri şehir sadece İstanbul değil. Bütün şehirlere ihanet ettiler. Tüm ülkeye ihanet ettiler. Bir beton çöplüğüne dönüştürdüler her yeri ve bütün bu beton çöplüğünün içerisinde de görüldüğü gibi deprem yönetmelikleri uygulanmamış ve inşaatlar hangi sistemle ruhsatlar verildiyse, hangi sistemle denetlendiyse üç dört yıl önce Malatya'da, Adıyaman'da, Hatay'da yapılmış lüks rezidansların yerle bir olduğu, çöktüğü bir tablo yaşadık. Dolayısıyla biz bunu e, sorgulamayı e, sürdüreceğiz. Peki İstanbul'a ve ülkeye e, ihanet ettiklerini söylüyorlar da e, aynı zamanda aslında bunun e, nasıl e, ülkeye ihanet ettiklerini de dolaylı söylemişlerdi. Bakın bunları da anımsamalıyız. Şimdi size bir gazete küpürü göstereceğim. Evet. Şuradan seçelim. Evet. Bakınız bu bir gazete küpürü bin dokuz yüz doksan altı yılına ait. bin dokuz yüz doksan altı yılında, yani Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan iki yıl sonraki bir haber. Erdoğan bir basın toplantısı yapıyor ve basın toplantısında iki yıllık A K P, o zamanki Refah Partisi yönetimi olarak, belediye yönetimi olarak bilançolarını açıklıyor. Ve kapa, kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz diyor. Bakın, kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz. Bu bin dokuz yüz doksan altıda söylenmiş bir söz. Bundan yaklaşık yirmi altı yirmi yedi yıl önce söylenmiş bir söz.
Ve bu söz Erdoğan'ın biz kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz sözü bir inşa ettikleri rejimi, düzeni, sistemi anlatıyor aslında özetle. Tabii şunu söyleyelim. Burada diğer önceki yönetimlerin de büyük sorumlulukları var. Kuşkusuz Erdoğan'ın iki yıl içerisinde, belediye başkanlığının ilk iki yıl içerisinde ruhsat verip bağış aldığı o yapıların önemli bir kısmı da kendinden önceki belediyeler döneminde yapılmış oldu. Bunun da altını çizelim. Ama A K P rejimiyle birlikte A K P'nin kurulması, iktidar olmasıyla birlikte aslında bu küpürde ifade ettikleri kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz dedikleri konu bir sistemleşti. Bir sisteme dönüştü. Bir kaçak ruhsat bağış düzenine dönüştü. Nasıl işledi bu düzen? Özetle müteahhitler rahatça denetimsiz kaçak yapılar yaptılar. Siyaset bunları bağış karşılığında ruhsat verdi bunlara ve sisteme soktular, legalize ettiler. Ettiler de ne oldu? İşte bu yıkılan lüks rezidanslardan birinin aslında kaçak olduğu ruhsatı çeşitli yollarla daha geçen sene aldığı yolunda bugün gazetelere düşen haberler vardı. dört yıl önce yapılmış, üç yıl ruhsatsız ve geçen yıl bir şekilde nasıl yap alabildiyse, nasıl becerebildiyse ruhsatı almış oldu. İşte böyle bir düzen var. Yani bizim sorgulamamız gereken düzen bu düzen. bin dokuz yüz doksan altıda işte kaçak yapıları ruhsat verip bağış alıyoruz dedikleri düzeni çünkü geride kalan yirmi yıl içerisinde geliştirdiler, derinleştirdiler ve genelleştirdiler. İşi biliyorsunuz en sonunda kaynağını sormayacağız, yurt dışından her türlü para gelsin deme noktasına kadar götürdüler ve biliyorsunuz Türkiye Balkanlardan Kafkaslara bu coğrafyadaki bir sürü ülkenin legal olmayan paralarını barındıran oligarklara alan açmış oldular. O oligarklar, o mafya babaları Türkiye'ye doluştular. Nasıl olsa A K P iktidarı kendilerine bu paranın kaynağını sormayacak diye ve Türkiye işte Bulgar mafyasının ve pek çok Azeri vesaire mafya babalarının Türkiye'de kanlı çatışmalarına bile sahne oldu. Yani havuzlar da kurdular bu kaçak ruhsat ve bağış adını vererek özetlediğimiz düzenleri içerisinde havuzlar kurdular. Alınan inşaat büyük beşli çetelerden alınan tırnak içinde özel vergiyle, devlet vergisi değil özel vergilerle o havuzu büyütüp bunu medya vesaire her yerde kullandılar. Geride kalan yirmi yılda biz bunları yaşamış olduk ne yazık ki.
Ve tabii imar afları çıkardılar, vergi afları çıkardılar. Ve tabii bu büyük inşaat şirketlerinin beslenmesi yolunda yirmi yılda kamu ihale kanunu iki yüz defadan fazla değiştirdiklerini de biliyoruz. Diğer yandan işte vakıf belediye ilişkileri üzerinden de Erdoğan'ın ifadesiyle İstanbul'a ihanet ettikleri dediği düzeni kurdular ve İstanbul'a ihanet ettikçe ettiler. Şimdi burada <clears throat> demin gösterdiğim gazete küpüründeki ifadelerinde yani kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz cümlelerindeki önemli kelime bağış kelimesi. Bu aslında kurdukları düzenin de sihirli kelimesi. Bu kelimeyi tabii meşrulaştırmak için de bir başka kelimeye, bir kutsal kelimeye ihtiyaç duyuyorlar. Ona da dava diyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Dava için her yol mübah oluyor. Dava için her para beyaz oluyor. Dava için her bağış helal oluyor. Böyle bir düzen kurmuş durumdalar. Öyle olduğu için de bakın iki gündür acayip bir kampanya başlattılar. Biliyorsunuz müzisyen Haluk Levent'in liderlik ettiği, sözcülük ettiği daha doğrusu bir yapılanma var, bir dernek var, Ahbap. Bu Haluk Levent'in şahsi işi de değil, bir sürü gönüllü var orada. Üstelik çok deneyimli alanlarında uzman insanların bulunduğu bir yapı. Haluk Levent de bunun tabii popülaritesiyle birlikte bunun sözcülüğünü yapıyor. Şimdi bu derneğinde daha önceki birkaç deprem dahil afette çok önemli hizmetler yaptığını gördük. Bu kez de Ahbap'ın çok önemli işler yaptığını gördük. Bu nedenle vatandaşların, yurttaşların, çeşitli siyasi görüşten insanların hiç parti ayırt etmeden Ahbap'a bir takım katkılar, bağışlar yaparak deprem çalışmalarına kat, katkı sunmaya çalıştıklarını gördük. Ve fakat ne oldu biliyor musunuz? Birkaç gündür Ahbap'a o paraları yedirmeyiz kampanyası başlattılar. İsimlerini vermeyeceğim. Yani A K P'nin kalemşörleri var, içlerinde M H P başkanları, il başkanları var vesaire vesaire. Yani Haluk Levent'e bir milyar T L'yi yedirmeyiz diyenler, ona bir milyar T L emanet edilmez diyenler, göster faturaları diyenler, Ahbaba değil AFAD'a verin kampanyası yapanlar, efendime söyleyeyim o hal üzerinden o paralara, Ahbaba yapılmış paralara, yardım paralarına nasıl el koyulacağı üzerine kafa yoranlar. Yani bir kampanya başlatmış durumdalar ve bunun tabii alt metni ne? Yani <clears throat> Haluk Levent yemesin, Ahbap yemesin diye ifade ettikleri bu metnin alt metni şu: biz yiyelim demiş oluyorlar aslında. Ve zaten bu yurttaşlar yıllardır biz yedi yiyelim dediklerini gördükleri, bildikleri, anladıkları için ne yazık ki Kızılay'a ve AFAD'a değil de Ahbap'a daha çok yardım yapıyorlar. Ve fakat iktidar, iktidarın çeşitli isimleri bu konularda kafa yoracağına, yani yurttaş niye AFAD'a, yurttaş niye Kızılay'a değil de Haluk Levent'in sözcülük ettiği Ahbap'a yardım yapıyor diye bundan bunu sorgulayıp bundan dersler çıkaracağına şimdi Ahbap'a yapılan bağışlara OHAL üzerinden nasıl el koyabileceklerine kafa patlatıyorlar, kafa yoruyorlar. Özetle bu kaçak yapılara ruhsat verip bağış alıyoruz diye özetledikleri kaçak ruhsat bağış düzeninin bütün elemanları deyim yerindeyse aslında kendilerine yapılmayan bağışların peşine düşmüş durumda. Ve yirmi yıldır toplumu her konuda böldükleri gibi bu konuda da maalesef böldüler. AFAD'çılar ve ahbapçılar diye ikiye böldüler. Oysa AFAD da bizim, ahbap da bizim. Biri kamu, biri özel. Her ikisine de böyle felaket durumlarında ihtiyaç var. Kuşkusuz kamu ağırlıklı olmalıdır. Kamu esas olmalıdır. Fakat e, AFAD iki bin yedide kuruldu sanırsam. iki bin yediden bu yana Sayıştay raporları AFAD'la ilgili gazeteci meslektaşlarımız Barış Pehlivan, Terkioğlu, Murat Ağırel ve işte pek çok başka Çiğdem Toker vesaire, aklıma şimdi hepsi gelmiyor. Bu türden araştırmacı gazetecilerimizin yıllardır AFAD konusunda yazdıklarını hatırlayın. Her Sayıştay raporunda AFAD'la ilgili yolsuzluk, AFAD'la ilgili denetimsizlik, AFAD'la ilgili sorunlar ve bütün bu sorunlar içerisinde de liyakatsizlikle oraya atın, atanmışların olduğunu biliyoruz. Böyle olduğu için de yurttaşın güvenemediği ne yazık ki yapılara dönüşmüş durumda. Ve Kızılay örneğin, işte Kızılay yani hepimiz için özel bir yer. Yani ilkokul günlerimizi hatırlayalım. Benden sonraki yaş kuşaklarında var mıydı bilmiyorum ama hani bizde ilkokullarda hani kollar olurdu, işte temizlik kolu, kitaplık kolu, Kızılay kolu falan diye. Yani Kızılay öylesine bizim önem verdiğimiz çocukluğumuzdan beri Kızılay kolu başkanı olmaya çalışan insanların olduğu bir toplumdan şimdi Kızılay'a yardım yapmaktan kaçınan insanlara dönüştük. Niye peki? Niye? Ne oldu? E çünkü yine başka e, haberlerden ve denetim raporlarından biliyoruz ki örneğin Kızılay'a yaptığımız bağışların bir kısmının Türkiye'ye gittiğini biliyoruz. Bu vakfa giden paralarında işte şimdi New York'ta Manhattan gibi New York'un en lüks semtinde nasıl bir binaya dönüştüğünü biliyoruz. Bunlar ortaya çıktıkça da yurttaş AFAD gibi, Kızılay gibi kendisinin olan, çünkü kamu kurumları bunlar, kendisinin olan kurumlara değil, bunlara güvenemediği için gidip özel olan sivil toplum yapılanmalarına, derneklere bağışlarını yapıyor. Asıl üzerinde durulması gereken bu. Biz kamu kurumlarımızı demek ki iyi yönetemiyoruz demeli ki normalde bir iktidar. Vatandaş kamu yerine gidip başka yerlere bağış yapıyor. Şimdi bunu demesini normalde bekleriz bu hükümetten ama tabii bu hükümetten, daha doğrusu herhangi bir hükümetten beklemek lazım ama bu hükümetten bekleyemiyoruz. Çünkü bu hükümet zaten böyle bir düzen kurdu. Yani AFAD'ı da Kızılay'ı da nasıl kullandıklarını ne yazık ki görüyoruz. Ve işin en sonunda da işte getirip AFAD'çılar ve ahbapçılar diye Türkiye'yi ikiye bölmüş oldular ne yazık ki. Burada tabii her afetten sonra aslında bu düzen, yirmi yıldır yaşıyoruz bunu. Bu kaçak ruhsat bağış düzeni için bu hükümetin en önemli iletişim faaliyeti, halkla ilişkiler, propaganda faaliyeti, ne yaparım ne yaparım da fatura ödememenin bir yolunu bulurum şeklinde. İşte bunun için büyük kampanyalar yapıyorlar. Şimdi de başladılar. Yani bunu asrın felaketi deyip bir yandan, yani bu felakete karşı hiçbir şey yapılamazı yurttaşlara e, böyle içselleştirmeye çalışıyorlar onların düşünce dünyasına ki böylece hani şey denmesin, ya hükümet bir şey yapmadı denemesin diye. Zaten yapılamaz demeye getiriyorlar. Bir yandan böyle. Fakat bir yandan da kalkıp tersinden şey propagandasını yapıyorlar. Yani her yere yetişiyoruz, her işi yapıyoruz, süper bu işi yapıyoruz, süper organize olduk diye bunun propagandasını yapıyorlar. Fakat ne yazık ki öyle görüntüler var ki bunları paylaşmayacağım şimdi sizle, sosyal medyadan bulabilirsiniz. Yani resmi görevlilerin de bulunduğu, halkın getirip koliler verdiği, yardımlar yaptığı, onların kolilendiği yerlere gelip AK Parti ampullü logolarını yapıştıranları görüyoruz. Bunlar var ne yazık ki. Hala burada hani siyaset yapmayalım, gün birlik günüdür diyorlar ama götürüp AK Parti logolarını halkın yaptığı bağışlara, o kutuların üstüne yapıştırıyorlar. Böylelikle bir yandan asrın felaketi bu duygusuyla insanlara hükümet ne yapsın kardeşim çok büyük duygusu vermeye çalışıyorlar. Bir yandan da biz bu işe hakimiz ve işte bakın parti olarak da bu işin başındayız diyorlar. Bir önceki deprem raporumuzda, ilk deprem raporumuzda hatırlatmıştım Ömer Çelik'in sözlerini. Gidip deprem bölgesinde Cumhur İttifakı propagandası yapmıştı. Benzeri devam ediyor. Ve tabii Erdoğan'ın da kader planı açıklaması var biliyorsunuz. O da sık sık siyasete dinin nasıl kullanıldığının en güzide örnekleri, ne yazık ki böyle ifade edebilirim. Onu göstererek bir afet olduğunda bu kader planı deyip işin içinden kendi sorumluluğunu, hükümetinin sorumluluğunu çıkarmış oluyor. Allah'ın sorumluluğu olmuş oluyor iş böyle olunca da. Yine bunu yapmış oldu. Halbuki konu kendi iktidarı değil, başka iktidarın problemi ise hiç öyle Erdoğan'ın kader planı falan demediğini de geçmişte gördük. Daha iki bin üçün başında, yani henüz hükümet olduklarında geçmiş hükümetin aslında icraatlarının henüz egemen olduğu şartlarda Bingöl'de deprem olduğunda bakın ne demişti. Bunu size izleteyim.
Çadır konusunda buradan açık çağrı.
Yanlış videoyu açtım, özür dilerim. Evet.
Çalma diyebiliriz.
Bakın ne diyor Erdoğan.
İhmal denmez. Buna ancak olsa olsa bunun şartlarına uymamak denir. Bunlar ihmalden kaynaklanmıyor. Yani bu ihalelerin şartları neler? Bu şartlara uymamak vardır. Bunun kontrolü iyi yapılmamıştır. Ee, buradaki zemin etütleri iyi yapılmamıştır. Ve gerek malzemeden e, çalma diyebiliriz. Kaldı ki bunlar yeni binalar.
Görüyorsunuz. Ama yirmi yıl sonra da ne diyor?
Olanlar hep olmuş.
yirmi yıl sonra da kader planı diyor.
Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Evet.
Yani buna ihmal denmez.
Buna ihmal denmez. Buna hırsızlık var, malzemeden çalıyorlar, zemin etüdü yapılmamış, şu test yapılmamış, bu test yapılmamış deyip kendinden önceki hükümetin sorumlulukları olduğu için bunları çok açık söyleyen Erdoğan yirmi yıl sonra kendi sorumlulukları bin kat artmış durumdayken bu kader planı deyip işin içinden çıkıyor. Bu bize e, yabancı mı? Hayır, biz bunu yirmi yıldır yaşıyoruz. Yani A K P iktidarı böyle bir iktidar. İyi bir şey olursa A K P'den oluyor ama kötü bir şey olursa Allah'tan oluyor. Ve tabii e, iyi bir şey olursa e, Erdoğan'dan oluyor, kötü bir şey olursa dış güçlerden oluyor. Ne bileyim işte iyi bir şey olursa yaparsa A K P yapar propagandası yapıyorlar ama kötü bir şey olursa bugün siyaset günü değil diyorlar. İyi bir şey olursa gemi onların oluyor biliyorsunuz ama kötü bir şey olursa hemen hepimiz aynı gemideyiz masalına sarılıyorlar. Kısacası e, önümüzde hepimiz için aslında bir yol ayrımı var. E, ya bu kaçak ruhsat, bağış düzenini değiştireceğiz. Önümüzde çünkü başka depremler de var. Ya da her afette aynı nakaratları tekrarlamayı sürdüreceğiz. doksan dokuz depreminden bu yana her depremde aynı nakaratları dile getirmiş oluyoruz zira. Bunun için tabii biz bu işleri, sorumluluklarımızı yerine ne oranda artık getirebildiysek getiriyoruz ama önümüzde bir yol ayrımı var diyorsak bu yol ayrımında A K P'lilere de iş düşüyor. Ve örneğin işte depremde yakınını kaybeden A K P'li yöneticiler de var, milletvekili var. Depremde yakınlarını kaybeden e, acılı A K P milletvekilinin işte keşke gerekli tedbirleri alsaydık dediği cümleleri de duyduk. Bunlar önemli sözler ama işte bu sözler ancak e, gereği yapıldığında acıların e, paylaşıldığı bir öz eleştiri olacaktır.
E, keşke gerekli tedbirleri alsaydık deme e, durumunda yirmi yıldır bulunan bir iktidar çünkü. Ancak bu sözler gereği yapıldığında, yani yarın o yol ayrımı günü sandıkta geldiğinde gereği yapıldığında e, gerçekten hak, e, milletimizin acılarını paylaşan bir özeleştiri anlamına gelecektir. Biz de bundan e, mutluluk duyacağız. E, her e, yanlıştan dönme e, süreci e, Türkiye'nin hayrına olacaktır. E, yapılması gereken çok iş var. iki bin on üç yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, şuradan bulmaya çalışayım o küpürü de. E, bakın Yeni Asya gazetesinde, ama her gazetede vardır. İşte T M O B'un onay yetkisi kaldırılmıştı. on bir Temmuz iki bin on üç Meclis Genel Kurulu'nda görüşülen torba kanun teklifinde kabul edilen önergeye göre Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği'nin plan ve projelerde vize ve onay yetkisi kaldırıldı. Sonrasında e, bir takım başka eksikliklere de dönüştü. E, yani hatadan dönülmesi gereken çok iş var. iki bin yılından bu yana başlayıp doksan dokuz depreminin tecrübesiyle ve diğer depremlerin tecrübesiyle e, meslek odalarını bu işin merkezine daha çok koymaktan tutun, e, deprem bilimcilerin e, Türkiye'nin e, bu kadar televizyonu içerisinde bir kamu spotu ağırlığıyla e, sık sık deprem eğitimi verecekleri yayınların çoğaltılmasına kadar. Afet Bakanlığı kurulmasından Türkiye'nin AFAD planlamasını her merkezde doğru düzgün bir organizasyon hale getirmesinin sağlanılmasına kadar. Sırf İmam Hatipli diye, sırf bizden diye getirip bu kurumun başına liyakatsız adamlar koyma durumundan çıkıp oraya bu işin liyakatlisi kimse onu getirip koymaya kadar. Ve örneğin e, deniz ulaşımının, işte havalimanı çöküyor gördüğünüz gibi A K P'nin uyarıları dinlemeyip Amik Gölü'nü, kurutulmuş Amik Gölü'ne havalimanı yapmasıyla. E, işte karayolları darmaduman olabiliyor. E, raylar da aynı, demir yolu da çünkü S çiziyor ve tren gö- gönderemiyorsunuz. Böyle zamanlarda doksan dokuz depreminde de yaşamıştık. Gemiler, yani deniz ulaşımı çok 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 önemli. O sürdürülüyor çünkü onu kesemiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'nin depremle mücadelenin merkezine deniz ulaşımını da koyan bir perspektifle geçmiş hatalardan dönmesi gerekiyor. Yapacak daha çok iş var. İlkokullardan itibaren jeoloji, coğrafya, deprem vesaire bu alanı ve Türkiye'nin bir deprem bölgesi olması nedeniyle bu alanı bir ders haline, bir ders kitabı haline getirip çocuklarımızı daha o yaştan yetiştirmemiz gereken sorumluluklarımız var.
Dayanıksız olduğu belli olan bütün bu yapıların kamu seferberliğiyle, yolsuzluklara ayrılmış kaynaklara el konularak, kamulaştırılarak, beşli çetenin götürdüklerine el koyarak bu dayanıksız yapıların tamamını düzeltme sorumluluğumuz var. Var da var. Bütün bu sorumlulukları, hataları tek tek yerine getirmek diye de bir görevimiz var ve bunun içerisinde bu görevi sadece yirmi yıldır A K P'ye muhalefet edenlere düşmüyor. A K P içerisinde de bu yanlışları görerek doğruya işaret etme sorumluluğu olanlar da var. Onların da sahaya çıkması gerekiyor. Önümüzde çünkü büyük yeni krizlere gebeyiz. Henüz bu krizde boğuşuyoruz ama bu krizde boğuşurken bundan dersler çıkarıp önümüzdeki krizlere hazırlanmak da insanoğlunun görevi. İnsanlık böyle çünkü başka türlü ilerleyemiyor. Her kriz anını bir sonraki krizde daha az sorun görebilmenin eğitimine dönüştürmemiz gerekiyor. Evet, bugün de deprem raporumuzun ikincisini sunmuş olduk. Türk milletinin büyük bir dayanışma örneği sergilediği önemli bir sınav veriyoruz. Bu sınavdan umarız büyük dersler çıkararak geç gelecek sınavlara daha iyi hazırlanmış oluruz. Şimdilik bu kadar diyorum. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Tekrar mücadele kararlılığımız, azmimiz yükselsin diyorum.